Düşündürücü ve çok sağlam bir köklü sayı sorusu. Benden önce durdur ve kesinlikle dene. Bak şimdi böyle bir ifade vermiş bize ve bunu soruyor. Siz şimdi ne yaparsınız? Her iki tarafın karesini falan alırsınız. Bunu kökten kurtarmak amacıyla bunu kökten kurtarırsınız. Ancak o bizi sonuca götürmez. Bunu öyle bir parçalamanız gerekiyor ki tıkır tıkır her şey ilerlesin. Bak şimdi çözdükçe anlayacaksın. Bunu ne yapacağım ben? X kare eksi yirmi x'i x kare eksi x eksi on dokuz x diye yazıyorum ve karşı tarafta da on dokuz kök x var. Peki neden böyle bir şey yaptım? Karşı taraftaki on dokuzdan etkilendim. Bak şimdi eksi on dokuz x'i karşı tarafa attığımız takdirde x kare eksi x ve on dokuz kök x artı on dokuz x olacaktır. Şimdi ne yapacaksınız? Şu x kare eksi kök x. Ben x kare eksi x. Bu x'i şöyle yazacağım bakın. Diyeceğim ki arkadaşlar x kare eksi bu ne? Kök x'in karesi eşittir on dokuz kök x artı on dokuz x. Şimdi bu gördüğünüz ifadeyi iki kare farkına göre açıyorum. Çok iyi dinle. X eksi kök x çarpı x artı kök x oldu. Peki bunu da on dokuz parantezine alıyorum. Kök x artı x oldu ve her iki taraftaki aynı olan şeyler birbirini götürdü. Ve ne kaldı? X eksi kök x dediğiniz ifade on dokuz oldu. Sizden istediği şeye dikkat eder misiniz? Bunu istiyordu. Bu istediği şey sizin bulduğunuzun kareköklü hali. Her iki tarafı kök içerisine aldığınız zaman kök içinde x eksi kök x eşittir kök içinde on dokuz olacaktır. Ve cevabınız bu olacaktır. Kök on dokuz. Daha fazlası için sağlam sorular ve sağlam çözümler görmek için takipte kalın. Hoşça kalın.